Arkadaşlar.
Daha çok
İki tane mi koymuş içine?
Bu arada arkadaşlar şu anda akşam değil sabah. Ekrandan dolayı akşam gözüküyor. Saat 6 falan. Akşam.
Saat 8'e 31 geçiyor.
Mami, sen iyi anlarsın. Hasta olan birisi niye böyle bir şey yemek istemez? Mesela canı yemek istemez. Mesela dondurma yedim, cipsi yedim. Canım şimdi yemek yemek istemiyor.
Seni vermiş.
Emre abi babası almış bunlara. Bir tane
Bilmiyorum.
Kaya kartonu göster, kartonu göster.
Kimse almasın diye evin içine koyuyoruz. Arada sırada da bahçeye çıkarıyoruz. Burada salıyoruz.
Tamam Emre abi.
Lan salak mısın? Tasma niye takıyorsun? Boğulur gider. Kedi görmüştüm.
Bak kedi.
Evci kedi. Evci köpeği görüyorum da ama evci kedi nasıl oluyor onu bilmiyorum. Suda girme girme. Girme suda yok. Çık çık.
Burayı bıraksın ben de oraya götüreceğim akşam.
Ay.
Ya bırak lan neydi? Şuralarda bir yere koy. Orada gördüm.
Kadir şuna baksana çok tatlı.
Hadi istersen sen onu kaldır ben tutayım yediririm.
Hayır böyle yer daha iyi böyle.
Kadir peçeteyi niye buraya bıraktın?
Arkadaşlar çok iyi yiyor.
Çok iştahlı.
Evet çok iştahlı yiyor.
Baksanıza kimseye vermiyor, elletmiyor. Kaya bir ellemeye çalışsana şunu yediğini. Yediğini ellemeye çalış, yediğini. <laughs>
Tamam bırak bırak bırak. Dur, yemeğini yesin ya, bırak bırak yemeğini yesin.
Bir bırak bakayım. Tamam bırak bir, bırak bir.
Sen yemeğini yesin bekleyin. Yemeği bir türlü bitiremedi ya.
Çünkü tutan yok ha.
He?
Tutan yok o yüzden. Ağzından ısırdığı zaman yere düşüyor.
Ya bırak yemeğini yesin.
Kaya tutan yok ya, o yüzden bir türlü bitiremedi. Mesela şöyle bak.
Tutsana sen de.
İzin vermiyor ki.
Benim
Yemeğini yesin.
Kendi yer belki, dur. Elleme elleme. Ya
Şöyle biraz önüme geçsin. Bir de köşede yesin. Evet. İyi orada. Tamam bırak.
Tamam oradaysın, biz biraz böyle dışarıda dolanalım. Ondan sonra bakarız.
Evet tabii gel. Arkadaşlar. Bir saniye ara veriyoruz.
Bir saat sonra. Arkadaşlar bitti. Yemeğini bitirdi. Şimdi yiyecek yemek arıyor.
Sude hadi gel gidelim.
Hadi yemek yiyelim. Sen ona.
Ya şekeri vermeyin.
Sude gel.
Ya bili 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 bili.
Hadi. Mami.
Arkadaşlar bunun adı ne olsun yorumlara yazın. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Şöyle son kez göstereyim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.